seksen beş milyonluk Türkiye kendi derdimizi bıraktık. Aman yanlış bir şey söyleriz de Recep Tayyip Erdoğan'ın incileri dökülür, tutuklanırız diye diken üstünde yaşıyoruz. Beyefendi bize sürekli hakaret ediyor, bizi sürekli tehdit ediyor, hedef gösteriyor ama biz ağzımızı açamıyoruz. Bu işin artık iyice boku çıktı. Eleştiriler bile hakaret kapsamına sokuluyor. Çiftçinin anası ağlıyor diyen bir çiftçiye Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açılıyor. Zaten tutuklu olan Ümit Özdağ bir de emin olun ki son bin yılda gerçekleşen hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk milletine ve Türk devletine verdiği zararı vermemiştir sözlerinden dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açıldı. Bizi geç, A K P seçmenine soruyorum. Allah için bu cümlede hakaret var mı? Dünyada pek az ülkede Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu var. Bazı ülkelerin yasalarında olsa da uzun yıllardır uygulanmıyor. Fransa'da bir çiftçi Fransa başkanına defol git geri zekalı diye pankart açtı. Adama otuz euro ceza verdiler. Adam o cezayı bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde iptal ettirdi. Kanada'da bir kadın Kanada başkanına lütfen buradan siktir olup gidin dedi. Kanada başkanı da kadına size iyi günler dilerim hanımefendi deyip güldü. Sonra ikisi de normal hayatlarına devam ettiler. Bizde ise kırk dokuz yaşındaki T G Erdoğan'a hakaret edip Suriye'ye kaçtı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı T G hakkında yakalama kararı çıkardı. T G'nin yakalanması için Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı koordinesinde çalışma başlatıldı. Nefes kesen bir insan avı neticesinde T G, Güvenlik Daire Başkanlığı ve Hatay İstihbarat Şube Müdürlüğü'nün desteğiyle Suriye'de düzenlenen bir operasyonda yakalanıp Türkiye'ye getirildi. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın incileri dökülmesin diye TikTok videoları çeken yarı deli bir adamın yakalanması için halkın vergileri ve devletin kaynaklarıyla sınır ötesi operasyon yapıldı. O esnada muhtemelen yüzlerce, belki de binlerce ne idüğü belirsiz insan Suriye sınırımıza merdiven dayayıp Türkiye'ye geçti. Fakat biz fethettiğimiz Suriye'ye gitmek istesek Suriye bizden yüz elli dolar fetih ücreti, pardon vize ücreti istiyor. A K P'lilere şunu hatırlatmak istiyorum. O sandık eninde sonunda önümüze gelecek beybisi. O güne kadar bizi silkebilirsiniz ama zamanı durduramazsınız. Kaçınılmaz sonunuz yaklaşıyor beybisi.